Arkadaşlar merhabalar. Sizler bugün Among Us çizimini yapalım. Hadi gelin. Evet, kağıdım. Adet kağıdımı görüyorsunuz. Şimdi Among Us çizimine başlayacağız. Şimdi aldım kalemimi ve başlıyorum. Çiziyoruz. Gördüğünüz üzere. Ve şöyle. Şurası birazcık olmadı, orayı düzeltelim. Şöyle. Düzeltme işlemlerini yapacağım şimdi. Silgimle şu kafasını şurasını silmek istiyorum. Çünkü olmadı. Evet arkadaşlar, ben yapıp geldim. Çok süre bekletmeyelim diye yaptım. Ve şimdi şöyle keçeli kalem de olabilir. Böyle kalem, tahta kalem de olabilir. Onunla üstünden siyah geçeceğiz. Görüyorsunuz ki geçiyorum. Şunu da şöyle geçelim. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Biz bunun bir şeyini unuttuk. Evet, çantasını. Ben çantasını hep en son çiziyorum çünkü yani kararlarını çiziyorum ki anlıyorum nasıl yer kaplayacağını. O yüzden ben çantasını en son çiziyorum. Tabii ilk de çizebilirsiniz. Çizimleri yaptığından sonra da çizebilirsiniz. Ben çizdim ve renklerim bunlar. Yeşil ve yeşil, koyu yeşil kullanacağım. Bunları kullanacağım. Şimdi başlıyorum. Boyaması da birazcık gerçekten ilgi isteyen bir boyama. Şimdi bunu ben şu gözü için boyayacağım. Gözü için başlıyorum. Şöyle yer bırakıyorum. Şimdi şöyle Boyamayı. Ya şu ekranı bugün nedense yapamadık ama inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorumları, bildirimleri açmayı ve yorumlar nasıl olduğunu yazmanızı umuyorum. Ve şimdi de gövdesine geçtim. Başlıyorum. Başlıyorum. Boyuyorum. Boyarken şöyle sıra sıra boyamayı, şöyle sıra sıra boyayın ki daha da hoş gözüksün. Kaçırmışım. Özür. Ve şöyle boyuyorum. Gerçekten ve kolayı da var bunun çizilimleri. Zoru da var. Şu ağaca takıldım. Şöyle şöyle. Bu zoru da var. Kolayı da var bunun. Size bağlı. Benimki kolay çizimlerden bir tanesi. Yani hemen 5 dakikada çizilebilecek bir. Daha da video gelecek mi? Evet, gelecek. Aslında ben bir gün sabah çekmek istiyordum. Ama kanalımı şimdi açabildik. O yüzden ilk videom bu olacak diye umuyorum. Bence çok basit bir çizimle yapılmıştır bu. Basit, 5 dakikada bile sürmeyen bir 5 dakika bile sürmüyor. Ve şurasına geçtim. Ve oldu. Şöyle şuralarını şöyle. Şimdi bazı yerleri yapılacak yerler var. Bunları yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi bitti ve çok güzel olduğunu beğeniyorum. Başka videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. İlk videom bununla oldu. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.